Metinlerde geçen kutsal topraklara hakim olma isteğinin bir sınırı var mı?
İnsanoğlunun şunu anlaması lazım. Eğer biz hepimiz ölecek isek burada kimseye kutsal toprak falan kalmayacak. Bu sadece insanların dini inançlarından kaynaklanan ve tümüyle de Yaradan'a yönelik bir eylemde uygun olmayan bir şey. Yaradan'ın insandan istediği şey insanın iyi bir varlık olması. Bu bireyin kendisini değiştirmeye yönelik çalışmasıyla olacak olan bir şey. Dünyevi hayatın içinde olan insanlar alma arzusunu daha çok doldurmak isteyecek. İnsanoğlunun zaten topu topu saysan 6 tane arzusu var tatmin edebileceği. Yiyecek, içecek, cinsellik, para, itibar, bilgi. Yeni nesilde görüyoruz ki insanlar hayattan bezmiş durumda. Gençler de özellikle. Bu hayatta kendilerini doldurabilecekleri bir şey olduğunu hissetmiyor insanoğlu. Ve giderek bu hissiyat daha da güçlü olacak. Yani hayatın bir tadı tuzu olmadığını insanlar anlayacak. Daha çok ve daha çok hatta.